Esselamu Aleyküm sayın takipçilerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerinde olsun inşallah. Bugün sizlere güzel bir tarif yapacağım inşallah. Çok beğeneceğiniz bir tarif. Şimdi sayın takipçilerim hamurumuzu yapalım. Burada bir ılık su, bir su bardağı ılık, yarım su bardağı ev yoğurdu. Burada da bir tane yumurtam var. Beyazını ekliyorum. Sarısını da üzeri için bir yemek kaşığı zeytinyağı. Burada da bir çay kaşığı tuz. Bunları iyice karıştıracağım. Unumu ekliyorum. 2 bardak un ekledim. Kabartma tozumu unumun üzerine ekliyorum. Ve üzerine bir yemek kaşığı sirke. Şöyle sirke kabartma tozunu aktifleştiriyor. Şimdi hamurumu yoğuracağım. 2 bardak un koydum. Kontrollü bir şekilde unumu kullanıyorum artık. Şu an tam 3 bardak un koydum. Tam 4 bardak un kullandım. Şimdi hamuruma birazcık un serpiyorum. Tezgahımda yoğuracağım biraz. Hamurumu kaseme koyuyorum. Ben dinlenmesi için üzerini kapatacağım. İç harcını yapana kadar. Bunları da bu şekilde soyacağım. Mantarlarımı da soydum güzelce. Burada da etim var. Koyun eti. Bunu da doğrayacağım. Kuşbaşı kendisi. Ben daha ufak yapacağım. Tavamı ocağa koydum. Altını açtım. Şöyle bir kaşık saf tereyağı koydum. Etimizi ekliyorum.
Şimdi etimizi biraz suyunu çektikten sonra birazcık kavurdum. Hafif pembeleşmeye başladı. Şimdi ne yapıyorum? Soğanlarımı ekliyorum. Kırmızı biberlerimi ekliyorum ve yeşil biberlerimi ekliyorum. Ve bunları yüksek ateşte soteleyeceğim. Şimdi biberlerin, soğanların daha çabuk yumuşaması için 1 çay kaşığı tuz ekliyorum. 2 çay kaşığı pul biber. Şimdi sebzelerimizi etimizle soteledik. Çok fazla sotelemeyeceğim. Burada da mantarım var. Onu da boşaltıyorum. Bunu fazla sotelemeyeceğim. Dikkat ederseniz hiç üstünü kapatmadım. Kapatmaya da gerek yok. Şimdi altını kapatıyorum ve soğumasını bekliyorum. Şimdi hamurumuz dinlendi. Şöyle. Hamurum gerçekten çok güzel olmuş. Hamurumu önce ikiye bölüyorum. Tekrar ikiye bölüyorum. Yani 8'e böleceğim hamurumu. Şöyle. Yumakladığım hamurlarımı bu şekilde şöyle yani bir kenara alıyorum. Hamurumun üzerine birazcık un serpiyorum. Yapışmaması için. Hamurlarımızın üstünü örtüyorum kurumaması için. İsterseniz oklavayla da açabilirsiniz. İsterseniz merdane ile, hangisi kolayınıza geliyorsa <laughs> ben merdane ile açacağım. Daha kolayıma geldi. Şimdi hamurumu alıyorum. Yağlı kağıdı dörde böldüm. Ve tekrar hamurumun altına unu serpiyorum birazcık. Tekrar hamurumu açıyorum. Ve domateslerimi üzerine ekliyorum. Şimdi diğer hamurumu da üzerine kaplıyorum bu şekilde.
Kenarını bu şekilde kapatıyorum ve inceltiyorum yine aynı zamanda. Şurayı da biraz açık bırakıyorum. Parmağımı koyuyorum ve kapatıyorum. Ne yapıyorum? Buraya bu şekilde bastırıyorum. Tekrar elimi parmağımı koyuyorum. Tekrar parmağımı koyuyorum. Bastırıyorum. Tekrar parmağımı koyuyorum. Bu şekilde. Bir aparatım var şişirmek için. Şöyle pipetle takıyorum ve bu şekilde şişirmek için. Sizin böyle aparatınız yoksa sadece böyle pipetle şişirebilirsiniz. Tekrar buraya alıyorum ve kapatıyorum. Yumurta sarısı içerisine bir çay kaşığı kadar zeytinyağı iyice karıştırıyorum. Çok nazik bir şekilde yumurtamızı sürüyorum. Üzerine süslemek için birazcık çörek otu bu şekilde serpiyorum. Birazcık da çok az susam. Şimdi sayın takipçilerim, fırına veriyorum. 180 derecede pişiriyorum. İnanılmaz güzel oldular. Maşallah, berekallah. Maşallah deyin sayın takipçilerim. Mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Ve inanılmaz bir lezzet. Şöyle sizlere bir şov yapayım. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bir de suyu da bırakmış. Çok güzel olmuş. Şöyle. Şöyle ekmeğinizden bandırıp böyle. Bunlar bir kişilik. Siz de mutlaka yapın, deneyin. Ve bu lezzeti tadın diyorum. Sayın takipçilerim, şimdi ayranımız da burada yanında. Kendi yaptığım yoğurttan.
Mutlaka bu tarifi yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten inanılmaz bir lezzet. Her şeyiyle, bir porsiyon ekmeğiyle, katığıyla her şey dört dörtlük maşallah berekallah. Mutlaka bu tarifi deneyin diyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Bana abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve videolarımdan haberdar olabilmek için bildiri ziline basmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.